Peki Ebu Bekir Sıddık'ın mağara hayatı içerisinde kapattığı delikler nefsin ona vermiş olduğu zararlarla alakalı anlaması lazım gelen gediklerdi. Ki bütün malını mülkünü hak yolunda harcadı. Ali, Hazreti Ömer, Ali Kerramallahu Veçhi Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz de canlarıyla o delikleri tıkadılar. Bu anlaşılıyor mu? Ama bir delik vardı ki o da Resulullah'a aitti. Onun için Esmaül Hüsna doksan dokuzdur. yüz Resulullah'a aittir. Bir de Allah'a aittir yüz bir. Biz zikrimizi yüz bir yaparız. Tamam? Anlaşılıyor mu burası? Esmaül Hüsna doksan. Demek ki bir yerin nefsi emmarenin nefsinin bütün deliklerini yüzde yüz bizim kapatabilme imkanımız söz konusu değil. doksan dokuz deliğini Allah'ın her bir ismiyle kapatabilme imkanımız söz konusu. Ama o bir yüzde yüzü kime ait? Resulullah'a aittir. Allah da birdir, eder yüz bir. Ayrım yaparız. otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber. Allah Muhammed yüz bir. Hani bazen sual ederler bize işte efendim niçin biz yüz bir defa çekiyoruz? Bu bizim gönlümüzden gelen şeyler. Efendim nereden çıkarıyorsunuz ama e, elinizi vicdanınıza da koyun, ölçün, biçin, tartın. E, bunun da bir hakikat payı vardır. Siz bunu böyle tatbik ederseniz hakikat alemine intikal edebilme şansınız söz konusudur. Şimdi dünya hayatındaki mürşitlerin, rehberlerin, diğer insanların her zaman günaha girebilecekleri olayın, nefsi emmarenin, sufli e, ruhun onlara haramı helal gibi göstermesinden meydana geldiğini, doksan dokuzu kendilerinde kabul edip doksan dokuzu geçerek yüzü de bende diyen mürşit bu alemde yanmıştır. Ceza sahasına girmiştir. Ceza sahasına girdiği zaman da bunun bedeli candır. Onun için bedeli candır cananı görmenin demişiz. Burada para geçmez, şehvet geçmez, şöhret geçmez. Burada ne geçer? Aşk geçer, sevda geçer, muhabbet geçer, Muhammed geçer. Allah'a da böyle ulaşılır. Yani orada o şeyi yazarken siz belki çok dikkatli bu şeyi dinlemediniz. Bedeli candır cananı görmenin.
Ahmet Bedevi'nin, Peçeli Sultan'ın bu yönünü merak eden müridi ne oldu? Peçeyi açar açmaz oradaki hakikati görür görmez ne yaptı? Dayanamadı, öldü. Düştü, şehit oldu. Rabbim bize kendi veçhini kendi arzusuyla, kendi sevdasıyla gösterir. Bunun da özü sevgi, muhabbet ve Allah'a olan teslimiyettir. Bugün en büyük yanlışlardan bir tanesi de insanların Allah ve Resulüne teslimiyetinin yanında etten ve kemikten yaratılmış, bilgisi belli bir noktaya kadar, zahiri ve batını bilgisi çok fazla olmayan, belli bir noktaya kadar liderlik vasfına bürünmüş, saçıyla, sakalıyla, sarığıyla azametli şekli olarak, gösteriş olarak meydana çıkmış insanlara müridanın teslim olması, Allah'tan ve Resulünden önce müridanın teslim olmasının olması onları kemalet makamlarına çıkmalarında engellemiştir. Ve bugün hani soruyorlar benim kardeşlerim, Allah onlardan razı olsun. Yani güzel insanlarımız var. Şu gazetede bu gazetede çalışıyorlar. Güzel yazarlarımız da var. Ben şu şöyledir bu böyledir demenin mantığı yok. Ama şu söz söyleniyor. Efendim bugün bir Yunus niçin çıkmıyor? Bugün bu Mevlana niçin çıkmıyor? Ne alem beni bilsin ne ben alemi, ben kendimi bileyim der bugünkü gerçek sultanlar. Gerçekten bu yolun yolcuları olan gerçek sultanlar hiç mevki, makam için, efendim şöhret için, san için kendini aşikar eder mi? Zaman aşikar olma zamanı değil. Eğer mürşitse, şeyhse bu alem içerisinde, yani ben Allah'ın veli kuluyum, Resulullah'ın dostuyum dese, hiç kendini belli etmeden bu manevi savaş içerisinde olacak, o savaşta ümmeti koruyacak. Çünkü şan şöhret gözetmek hep boş emektir. Şan ve şöhret de emmare nefsin sanatıdır. Burada anlaşılıyor değil mi? Yani bugün içinde bulunduğumuz en önemli meselelerden bir tanesi bu.
Şimdi benim bu evladım geldi. Ne diyordu? Ben size zuhurat anlatıyordum. Zuhurat zuhur edecek. İşte bugün bu sohbet yapılacak. O dün anlatacak, ona müsaade edilmeyecek de böyle bir ortam meydana gelecek. Burada bu sohbet hayata çıkacak. Şimdi Allah'ı birlemenin, bu hani rüyalar çok önemli değil diyorlar ama rüya Kur'an'a ve sünnete uyuyorsa, rüya aleminde insanlara Kur'an ve sünnet teşvik ediliyorsa, burada rehberin, mürşidin görevi Kur'an'ın manen, manasını, anlamını evladına, talebesine öğretmektir. İşte biz eksik olan kısımlarımızı da zuhurat alemi dediğimiz, diğer insanların rüya dediğimiz o alemde ayet ayet yaşarız. Tarikatın özü, tasavvufun özü de budur. Yani ne yapacaksın sen? Hayatın Kur'an. Yaşamın Kur'an, yemen Kur'an, içmen Kur'an, oturman Kur'an, kalkman Kur'an, rüya, gecen Kur'an. E Kur'an. Ne yersin ne içersin Kur'an yerim, Kur'an içerim. Ne görürsün ne gösterirsin Kur'an görürüm, Kur'an gösteririm. İşte burada bu iş, şeyi en güzel anlatmak Allah'ı nedir? Ne söyleniyor? İhlaslı ol. Kaymasın gönlün. Kayanlara da aldırış etme. Bu eşin olur, çocuğun olur, başka bir şey olur. Yani biz bu dünyada birileri hata yaptı, birileri yanlış yaptı, birileri gaflete düştü, birileri hainlik yaptı, birileri dine saldırdı, birileri yolumuza uşşakile engel oldu, melaneti, rezaleti yaptı diye uşşakilik burada leke alır mı? Burada Pir Sultan leke alır mı? Burada Ali Efendimiz leke alır mı? Burada Pir Hasan Hüsamettin ki bunlar Ehli Beyt. Bunların hepsi seyyid. Yaşamlarına bir bakıyorsunuz. Ve gerçekten akıllara durgunluk veriyor, öyle değil mi? Sen Konya'da Mevlana Hazretlerinin ilahi huzurunda, ruhu ilahi, ilahi huzurunda duracaksın. O huzurun içerisinde vefat edeceksin. Biz burada Hakk'a yürüyeceğiz diyeceksin. Oradaki dedeye söyleyeceksin. Bizim cenazemizi İstanbul'dan bir heyet gelecek, onlar alacaklar, öküz arabasına koysunlar, öküzlerin durduğu yere defnetsinler. Söyleyin bana, bu akılla, mantıkla yapılacak bir iş midir? Kimdir öküzlere yön veren? Kimdir Konya'dan İstanbul'a kadar, ta Üsküdar'dan karşıya kadar, <clears throat> bugün Pir Hüsamettin sokağına kadar, Kasımpaşa'ya kadar bu öküzleri götüren güç kimdir?
Sultan Murad'ı ağlatan, Sultan Fatih'i anlatan, Sultan Yavuz'u anlatan, ağlatan hangi güçtür? Abdülhamit Han'ın uzun yıllar aklı selimle bu memleketin yenilip yutulmasını engelleyen güç kuvvet hangisidir? Bütün bu işin özünde var olan Allah'ın sevdalılarının, Allah'ın sevgili kullarının devlete yön verme konusunda Allah'a niyazlarıdır. Allah dostlarını asla ve asla acize düşürmez. Hata yapsalar da, günah da yapsalar. Ama dost olursan, dostluk da bu nefs tezkiyesini bir bir idrak etmekten, yaşamaktan meydana gelir. Bugün maalesef dünyada belki de nefs tezkiyesi konusunda zuhuratlar kullanılmıyor. Çekiyor yavru evlat. Beş bin Allah de, yüz bin kelime-i tevhidi söyle. Sonra, sonra ne? Söyle bana, sonra ne? Biz bugün tasavvuf tarikat konusunda yapacağımız en önemli şeylerden bir tanesi insanların beynini açmak, kapatmak değil, açmak. Neyle? İlimle, fenle, bilgiyle, zikirle, şükürle, fikirle. Bak Allah burada üç şey söylemiş. Zikredeceksin ama tek başına zikir yeterli değildir. Ya ne yapacaksın? Zikri fikredeceksin. Nasıl yapacağım? Bana Allah dedin ya, dünyada benim yarattığım eserleri düşüneceksin. Gökyüzündeki yıldızların nasıl durduğunu düşüneceksin. Gideceksin, araştırma yapacaksın gök bilimini. Kainatta var olan bütün renklerin hepsini bir kenara not alacaksın. O renklerin nasıl meydana geldiğini araştıracaksın, Samanyolu'nu araştıracaksın. Patlayan volkanlara bakacaksın, yanardağı araştıracaksın. Güneşin nasıl soğumadığına bakıp güneşi araştıracaksın. Bunun karşılığı nedir? Fikir. Zikrettin ama fikirsiz zikrinde bir anlam burada söz konusu değil. Başka ne yapacaksın? Dünya milletlerinin en önünde Müslim bir akılla lider olacaksın. Niçin? Onların düşünmediklerini düşüneceksin. Onların düşünmediklerini bulduğun zaman İslam'ın yeryüzüne hakim olabilme imkanı söz konusudur.
Mehdilik denilen şey kendiliğinden dünyanın Müslüman olması meselesidir. Belli. Burada hiç bunu saklayacak gizli bir şey belli. Allah ve Resulünün üstünde güç yok. Bu güçtür yeryüzüne hakim olacak kuvvet, kuvvet, kudret. Ama bu ne zaman? İnsanlar nefs tezkiyesi yapıp da karıncayı düşündükleri zaman, kediyi köpeğe sokaktaki düşündükleri zaman, kurdu kuşu düşündükleri zaman, paylaşmayı, bölüşmeyi bildikleri zaman dünya gül, güllük gülistanlık olacak. Onun için defalarca anlattık. Kimse profesörlüğüne, hocalığına, öğretmenliğine, şeyhliğine, mürşitliğine, pirliğine güvenmesin. Aşık Veysel örnek alsınlar. Senden aldım bu feryadı. Bu imiş dünyanın tadı. Anılmazdı Veysel adı. Gönlümdeki bu bendeki aşk olmasa. Koyun kurt ile gezerdi, fikir başka başka olmasa. Zikir, fikri anlamış mı Aşık Veysel burada? Koyun kurt ile gezerdi, fikir başka başka olmasa. Zikir fikre döndü. Bütün bunları anladık. Ne yapacağız biz? Bu hali anladıktan sonra ne yapacağız? Şükürler olsun yüceler yücesi sultanım sana. Sen büyük bir sevdasın. Benim ibadetim, taatım, namazım, niyazım senin de bir nokta kadar olmaz. Bir ilmek kadar, bir atom, karın, bir karınca kadar, bir bir şey kadar olmaz. Ben senin kadrini, kıymetini bilmede hainlik ettim. Ama sen yüceler yücesi sevdasın. Sen olmasan ben bu dünyada bir hiçim, beni affeyle. Allah'ın bizden istediği niyaz budur. Onun için ne dedi? Eline, beline, diline hakim ol. Halkın içinde bunu yap. Yoksa ne yaparsın? Dinime zarar verirsin de. Rabbim dinimizin hakikatini anlamayı nasip etsin.